Buongiorno Ömer Safa. Doğum günün kutlu olsun.
Ömer kardeşim, doğum günün kutlu olsun, selamlar.
Yeni yaşında Bursa'da yeniden doğum gününü kutlamak için mutlu yıllar.
Doğum günün kutlu olsun Ömer.
İyi ki
doğdun. Ömer Safa.
Doğum günün kutlu olsun Ömer.
Çekme ya.
Ömer Safa, doğum günün kutlu olsun kardeşim.
Kardeşim doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun Ömer Safa.
Doğum günün kutlu olsun Ömer, iyi ki doğdun.
Ömerciğim, musmutlu yaşların olsun. Sana bu yeni yaşında inşallah veterinerlik fakültesini kazanmayı nasip eder Allah. Ve ileride mandıra açtığında da gönül hissem olan %1'imi bana verirsin. Mutlu yaşların olsun, öpüyorum.
Ömer Safa. İyi ki doğdun Ömer Safa. İyi ki doğdun Ömer Safa.
Ömer doğum günü kutlu olsun. İyi ki doğdun Ömer Safa. İyi ki varsın. Doğum günü kutlu olsun. İyi ki doğdun Ömer Safa.
Ömerciğim, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki aramızdasın, iyi ki seni tanıdık. İyi ki seni taşıyorum. İyi ki seninle bir 4 sene geçirdim. Rabbim hayırlı uzun ömürler versin.
İyi ki doğdun. Ömer Safa.
İyi ki doğdun Ömer Safa. İyi ki doğdun Ömer Safa.
Ömerciğim doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yılları, seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
İyi ki doğdun Ömer Safa.
İyi ki doğdun Ömer Safa.
Doğum günün kutlu olsun Ömer.
Olmaz.
İyi ki doğdun Ömer Safa.
Ömer doğum günün kutlu olsun kardeşim. Kokoreç açınca beğenmiyorsun tabii.
Evet. Ömer Safa doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. İyi ki doğdun. Seni seviyormuşuz. Ahmet aşık.
Senin için her yerdeyim.
Sonra Şevval da gelsin. Merhaba Ömer. İkili ikili. Doğum günün kutlu olsun. Bak bu da kokarca. İyi ki doğdun Ömer Safa.
Ömerciğim doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun yavşak. Doğum günün kutlu olsun. Ha bu arada dükkana gelirsen eğer abi ben yavşak de dönelim ben de. Tanımam lazım seni.
Ömerciğim, iyi ki doğdun.
Ömer doğum günün kutlu olsun kardeşim.
Ömer, doğum günün kutlu olsun.
Happy birthday
Ömer Safa.
Ömer doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun Ömer Safa.
Hamsi kafalı bağışı şapkalı. Doğum günün kutlu olsun canım benim.
Doğum günün kutlu olsun Ömer Safa.
Ömerciğim doğum günü kutlu olsun.
Ömer doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Ömer Safa. Artık sana her şey mübah.
Doğum günün kutlu olsun Ömer Safa.
Ömer Safa doğum günün kutlu olsun.
Ömerciğim doğum günün kutlu olsun.
Ömer Safa her şey senin için. Doğum günün kutlu olsun.
Hayda.
Safer iyi ki doğdun abi, iyi ki doğdun Safer abi. İyi ki doğdun Safer abi. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki varsın.